Merhaba sevgili seyircilerim. Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yaklaşık bir yıl önce e, felsefi e, okumaları e, bırakmıştık. Tekrar geriye dönelim istiyorum. Tabii en baştan başlayalım. Felsefeye girişten. Felsefeye giriş herhangi bir konuya giriş gibi değildir. Zira herhangi bir konuya girişin ilk adımı onu tanımlamaktır. Ancak felsefeye girişte durum biraz farklıdır. Evet sayın seyircilerim, burada felsefenin tanımlanamaz oluşundan söz ediyor e, yazıda. E, felsefeyi tanımlamak onu daire içine almaktır. Oysa felsefede bir e, arayış vardır. Sonsuza dek süren bir arayış vardır. Bu yüzden felsefeyi tam manasıyla çerçeve içine almak, onu tanımlamak mümkün değildir. Ee, insan aklı nasıl ki e, tahmin edilemeyecek kadar geniş ve e, derinse, işte felsefede de bu genişlik ve derinlik mümkün, mevcut. Bir şeyin ne olduğunu söylemenin eski çağlardan beri kabul edilen en iyi yolu o şeyi tanımlamaktır. Çünkü iyi ve doğru bir tanım, tanımlanan şeyin ayırt edici özelliğini gözler önüne sererek onun ne olduğunu ortaya koymaktadır. Bununla birlikte bunu felsefe için yapmak ne kolay ne de doğru bir şeydir. Felsefe, düşünmeye ve sorgulamaya istekli insanların hayata geçirdikleri bir şeydir. Öyle ki entelektüel bir alışveriş süreci içinde karşılıklı muhabbet ya da tartışmalarla ortaya çıkabilen bir şeydir. Sadece filozofların çözümlerini okumak veya felsefe bilmek değildir. O, düşünen, sorgulayan, araştıran, kendi yanıtlarını vermeye çalışan insanların düşünce alışverişiyle yaşayan bir araştırma türüdür. Felsefeyi tanımlamak ve anlamak. Felsefeyi tanımlamak kolay bir iş değildir. Çünkü tarihsel ve sosyal etkilerle filozofların ilgileri ve dünyaya bakış tarzları doğal olarak farklılık gösterir. Söz konusu farklılık doğal olarak filozofların felsefe anlayışlarına ve felsefeyi tanımlama tarzlarına da yansır. Felsefeyi belli bir tanım üzerinden anlamaya çalışmak doğru değildir. Çünkü hiç kuşku yok ki felsefeyi bir tanımla karakterize etmek felsefenin imkanlarını sınırlayacaktır. Yani belli kişiler üzerinden tanımlama doğru değildir sevgili seyircilerim. Çünkü farklı kültürler, farklı coğrafyalar, farklı dönemler arasında farklı farklı felsefe tanımları yapılabilir. Ve her birey içine doğduğu kültürün etkilerini taşıdığından bu durum felsefenin tanımını iyice daraltmış, çerçeveyi küçültmüş olur. Kabul etmek gerekir ki felsefenin özünü ortaya koyacak sınırlayıcı tanımlardan kaçınma felsefenin ruhuna daha uygun düşecektir. Çünkü felsefe olmuş bitmiş düşüncelerin, nihayete erdirilmiş fikirlerin toplamından ibaret değildir. Evet, değişen insan, değişen zaman, değişen olgular felsefeyi de e, durağan değil, e, ilerleyen bir yapıya büründürür sevgili seyircilerim. Şöyle ki filozofların çoğu felsefeyi belli bir düşünme tarzı üzerinden dünyayı anlama ve yorumlama olarak tanımlar. Örneğin büyük Alman düşünürü Karl Marx felsefeyi şu şekilde değerlendirmiştir. Filozoflar şimdiye kadar dünyayı sadece anlamaya çalışmışlardır. Oysa önemli olan dünyayı anlamaktan ziyade onu değiştirmektir. Böylece Marx felsefeye bir gaye, erek yüklemiş ve onu da dünyayı değiştirmek olarak tanımlamıştır. Felsefenin tanımı ve anlamı sadece filozoflar arasında değil, kültürden kültüre de değişiklik gösterir. Örneğin Antik Yunan'da felsefe, milattan önce altıncı yüzyılda varlığa, neyin gerçekten var olduğuna ilişkin teorik bir araştırma olarak başlamıştır. Oysa yaklaşık olarak aynı dönemlerde doğudaki düşünürlerin ilgileri daha farklı bir nitelik arz ediyordu. Gene bu dönemde örneğin Çinlilerin felsefelerinin daha somut ve pratik olduğu, yani daha dünyevi olduğu, daha döngüsel olduğu da diyebiliriz, söylenebilir. Nitekim Çinli düşünürler felsefeyi sosyal çevre içinde ahenkli kişi ilişkiler geliştirmenin yolu olarak anlamışlardır. Sokrates dört yüz altmış dokuz üç yüz doksan dokuz. Neden geriye doğru söyledim? Çünkü milattan önce. Felsefeyi bir eleştiri, sorgulama ve karşılıklı bir tartışma faaliyeti olarak anlamıştır ve anlatmıştır. Bu yüzden Sokrates insan zihnini tembelleştirdiğine inandığı yazılı söze değer vermemiştir. Sonucunda ise fikirlerini ortaya koyduğu yazılı hiçbir şey bırakmamıştır. Sokrates'in öğrencisi Platon da bu gelenek içinde yer almıştır. Çünkü o akademisinde dışarıya tamamen kapalı bir biçimde felsefe yapmıştır. Burada sadece ortalama okuyucular için bir takım diyaloglar kaleme alınmıştır. Bu yüzden hakiki felsefe kitaplarda veya yazılı metinlerde bulunamaz. Bu gelenek önemli ölçüde Sokrates ve Platon'a dayanır. Hiç kuşku yok ki bu durum filozoflar tarafından kaleme alınan eserlerin değersiz veya önemsiz olduğu anlamına gelmemelidir. Bu eserler ki düşünce dünyamızı zenginleştiren felsefi problem ve fikirlerle doludur. Ayrıca kendi fikirlerimizi inşa etmemizi de yine bu eserler mümkün kılarlar. Ünlü Alman şair ve düşünür Johann Wolfgang von Goethe, geçen üç bin yılın hesabını göremeyenler karanlıkta yollarını bulamazlar. Ancak ve ancak günü gününe yaşar, yok olur giderler derken muhtemelen bundan bahsetmekteydi. Fakat her ne denirse densin felsefe, filozoflar ile onların düşüncelerinin resmi geçidinden ibaret bir şey de muhakkak ki değildir. Evet sayın seyircilerim, az önce Sokrates'ten bahsetmiştik. Sokrates'in yazılı bir metin bırakmadığından, kitap yazmadığından e, bahsetmiştik. E, fikirlerini sadece söz aracılığıyla dile getirmiş. Çevre esnafı ve gençleri düşünmeye sevk etmiş. Onların e, kesin e, doğru bildiklerini sandıkları konularda da yanılabileceklerini dile getirmiş ve pek çok zamanda bunu kanıtlamış.
sorular sormuş, sürekli olarak sorular sormuş. İnsanların cümle içinde kullandıkları kelimelerin tanımları konusunda sıkıntıya düştüklerini, kavram karmaşası yaşadıklarını fark etmiş. Öğrencisi Platon da bunu eserlerinde dile getirmiş. Yani Sokrates'i konuşturan Platon. Platon çünkü Sokrates bir eser bırakmamış demiştik. Ee, öğrencisi Platon e, diyaloglarında Sokrates'i bir takım kimselerle diyaloğa sokuyor. Ayrıyeten Sokrates'in savunmasında, Sokrates'in idamından önceki son saatlerinde anlattıklarını dile getiriyor. Evet sevgili seyircilerim, felsefeye küçük bir giriş yaptık. Felsefeye yeni başlayanlara ön bilgilerden bahsedelim biraz. Felsefe derslerinde konular bir bakıma yüzeysel olarak ve anlatılabilecek en sade biçimde okuyuculara aktarılmalıdır. Ee, derinleşme zamanla olur. Yani felsefede hemen içeriye dalayım diye bir şey söz konusu değil. Ee, çünkü önce filozofları tanımak lazım, felsefe ta- tarihini bilmek lazım, neler konuşulduğunu, hangi konuların önemli olduğunu bilmek lazım. Tabii ana başlıkları sıralamak şimdilik mümkün. Ontoloji, epistemoloji ve aksiyoloji olmak üzere üç ana dala ayrılıyor felsefe. Ontoloji bilindiği gibi varlık bilim, epistemoloji bilgi bilim, bilgi felsefesi, e, aksiyoloji ise değer felsefesi. Aksiyoloji kendi içinde ikiye ayrılıyor. Etik, estetik. Etik, e, güzelin araştırılması, güzelin sorgulanması, e, şey estetik pardon. Etik, ahlakın e, düşünsel zeminini oluşturan fikirler bütünüdür. Evet. Bir de felsefe kelimesi ne anlama gelir ona da bakalım. Felsefe kelimesi Yunanca filo ve sofia kelimelerinin yan yana gelmesiyle oluşur. Filosofia bilgelik sevgisi demektir. Genel manada bilgiyi sevmek, bilginin peşinden koşmak anlamını taşır. Felsefe sadece bilgiyi sevmek midir? İnsan doğası gereği yargılayan, sorgulayan, tartışan bir varlıktır. Bu sebeple de insanın öğrenmek istediği birçok konu vardır. İşte filozoflar da bu türden şeyler düşünmektedirler. Peki bu filozof diye adlandırılan kişilerin normal insanlardan farkları var mıdır? Varsa da bunlar nelerdir? Filozofların normal düşünce sürecindeki insandan tabii ki farkları vardır ve bu farklar onların derinlemesine, tutarlı, belirli tabanlara oturtulmuş ve sistematize edilmiş düşünmelerinden kaynaklanır. Felsefe, insanoğlunun yaşamını anlamlandırabilmek için düşünsel bir çaba harcaması mıdır? Bu sorunun cevabına şüphe duymadan evet diyebiliriz. Filozoflar da diğer insanlar gibi öğrenmeye çalışırlar. Bilgi onlar için ulaşılması gereken bir şeydir. İşte filozoflar bu bilgiye ulaşabilmek için sorular sorarlar. Platon, felsefe doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çalışmadır derken de yine düşünme ve sorgulama üzerine bir vurgu yapmaktadır. Filozoflar sadece bilgi peşinde koşmamaktadırlar. Onlar edindikleri bilgiler ışığında kendilerine bir ahlak anlayışı, dünya görüşü ve tamamen bir yaşam biçimi çizmektedirler.
Mesela dünyayı idealardan oluşmuş bir yapı olarak algılayan felsefe öğretisi yaşama ilişkin tüm yargılarını da ona göre oluşturmuş demektir. İdea nedir sevgili seyircilerim? Düşünceler ve bu düşüncelerin görünüşleri olarak tanımlanabilir. Platon felsefesinde bir içinde bulunduğumuz fenomenler dünyasıyla idealar dünyası vardı. İdealar salt, mükemmel varlıkların bulunduğu gerçek dünya. İçinde bulunduğumuz fenomenler dünyası ise bir tür yansıma diyebiliriz Platon felsefesinde. Düşünmekten, sorgulamaktan korkmayınız. Neden, neyin neden o şekilde olduğunu anlamaya çalışınız. Sokrates, sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer değildir der. Siz, e, evet, felsefe derslerinin amacı insanları sıkmadan felsefeyi öz olarak e, aktarmaya çalışmaktır. Evet sevgili seyircim, e, çeşitli filozofların felsefenin tanımı ile ilgili yazdıklarına bir bakalım. Karl Jaspers, felsefe yapmak ölmeyi öğrenmektir der. Karl Jaspers aynı zamanda felsefe yolda olmaktır da der. Sokrates, felsefe neleri bilmediğini bilmektir diyor. Platon, doğruyu bulma yolunda düşünsel, idealist bir çalışmadır diyor. Aristoteles, ilkeler ya da ilk nedenler bilimidir felsefe diyor. Epikür, Epikür'ü hatırlarsınız, hedonisttir kendisi. Yalnız e, Aristippos'un aksine zevkin, hazzın büyük e, olanının zihinsel olduğunu dile getirmiştir. Epikür diyor ki mutlu bir yaşam sağlamak için tutarlı eylemsel bir sistemdir. Augustinus, felsefe Tanrı'yı bilmektir ve gerçek felsefeyle gerçek dini özdeştir diyor. Anselmus, insan inanılanı anlamaya çalışmaktır diyor. Abelardus, inanılanın inanılmaya değer olup olmadığını araştırmaktır. Akinalı Thomas, Thomas Aquinas, Tanrı'dır konusu Tanrı'nın tan- kan- tanıtlanmasıdır. Campanella, Güneş ülkesinden hatırlıyoruz, eleştiridir. Francis Bacon, deney ve gözleme dayanan bilimsel veriler üzerinde düşünmektir. Bacon deyince aklımıza ne gelecekti sevgili seyircilerim? Tümevarım. Aristotelesçi tümden gelime karşılık olarak tümevarımı savunmuştur. Bu da bir nevi e, bilimsel e, aydınlanmanın kapısını aralamıştır diyebiliriz. Thomas Hobbes, felsefe yapmak doğru düşünmektir. Descartes, felsefe bir bilimdir ve geometrik yöntemi metafiziğe uygulamak gerekir. Felsefe kesin bir bilim yapmak için. Spinoza, felsefe genelleştirilmiş matematiktir. Leibniz, gerçekte doğru olanı algılamaktır. Felsefe göklerden yere inerek beş duyuyla kavranan konularla ilgilenmelidir. Locke, bütün düşüncelerimizin duyumlarımız ile gerçek alemden geldiğini kanıtlamaktır. Condillac, felsefe duyumların bilgisidir. Hume, insan zihninin mahiyetini incelemektir. Ve sonuç olarak felsefe, yaşamın her köşesinde varlığını sürdürmektedir. Hatta felsefe yaşamın kendisidir.
Evet sevgili seyircilerim, videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kitaplarla kalın. Felsefeyle kalın.